Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Umut kaynağı, balina birikimi ve yakımlar. SHIB fiyatı, geçen hafta %51 artış kaydetti. Analistler, fiyat konusundaki iyimserliklerini sürdürüyor. Shiba Inu, piyasadaki ayı piyasasına rağmen geçen hafta büyük bir ralliye tanık oldu. Bitcoin, BTC, Ethereum, ETH, Solana, Sol ve diğer altcoin'ler keskin bir düşüş yaşarken, Shiba Inu fiyatı yükselişini sürdürdü. Shiba Inu, son 7 günde %51,6 arttı. Meme altcoin, Ethereum ağındaki en büyük 100 yatırımcı arasında en çok edinilen kripto para birimlerinden biri haline geldi. Kripto para piyasasındaki satış baskısı artarken, kurumsal yatırımcı satışlara devam ediyor. Ancak, Ethereum balinaları uzun vadede fiyatın yeni zirvelere yükseleceği umudu ile dipten alım yapmaya devam ediyor. Ethereum ağındaki en büyük 100 cüzdan hakkında bilgi paylaşan bir platform olan Walestats'tan alınan verilere göre, balinalar artık 512,3 milyar Shiba Inu tutuyor. Shiburn verilerine göre, yaklaşık 20 işlemde 62,26 milyon Shiba Inu yakıldı. Yakılan Shiba Inu miktarı arttıkça, dolaşımdaki arzdan daha fazla coin çekilir. Shiba Inu tokenlerinin kalıcı olarak kaldırılması, dolaşımdaki miktarı azaltır. Bu da fiyat artışına dair olasılığı ve yatırımcılar arasındaki iyimserliği artırır. Teknik veriler, neye işaret ediyor? Kripto para analiz platformu Cryptopolitan'daki analistler, Shiba Inu fiyat grafiğini değerlendirdi ve yükselen bir üçgen modeli gözlemledi. SHIB, an itibariyle 0.000012 dolardan işlem görüyor. Shiba Inu fiyatı, 50 günlük üstel hareketli ortalamasını 0.00001041 dolardan geçti. Analistler, Shiba Inu fiyatının mevcut seviyesini geçerek yükseliş trendine devam edebileceğine inanıyor. Kripto para birimlerinin fiyatlarını tahmin etmek için, yapay zeka teknolojisini kullanan bir kripto para araştırma firması olan Telegaon'a göre, SHIB fiyatı 2050 yılına kadar 9,61 dolara kadar çıkabilir. Analitik firması, 2022'den 2050'ye kadar olan süreçte SHIB için 11 tahmin yaptı. Telegaon, fiyat tahminini 3 kategoride yaptı: minimum, ortalama ve maksimum fiyat. Bir sonraki Bitcoin halving olayından bir yıl sonra, 2025 yılına kadar Telegaon, SHIB'nin tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşacağını belirtti. Ortalama olarak, 2025'te Shiba Inu için fiyat hedefi VS 0001152 USD, maksimum fiyat hedefi ise VS 00001928 USD olarak belirlendi. Benzer şekilde, araştırma firması, SHIB'nin 2030 yılına kadar ortalama 0,000935 dolara ve maksimum 0,00112 dolara ulaşmasını beklediğini açıkladı.
Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.